Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomuzda poliçeyi yazdık, imzaladık ama bir tane mi düzenlenir? Ya hamil nüsha isterse ne olacak? Ya birden fazla kişiye ciro yapılırsa? Ha, işte burada çok karışıyor gibi görünse de gelin e, bunu bir minibüs yolculuğuyla anlatayım size. Elimden geldiğince kolaylaştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, poliçe bir tane olmak zorunda değil. İsterseniz aynı içeriğe sahip birden fazla ne yapabiliriz? Nüsha düzenleyebiliriz. Düşünün minibüs bileti gibi. Aynı güzergah, aynı kalkış ama birkaç tane bilet var. Hepsi aynı ama ne? Numaraları farklı, öyle değil mi arkadaşlar? Nüshalara sıra numarası verilir. Nüshalara o zaman sıra numarası verilir. Ve bu numaralar mutlaka poliçenin, poliçenin metnine yazılmalıdır. Sadece köşeye küçük numara koymak mesela yetmiyor. Aksi halde ne olur? Her biri ayrı bir poliçe olur. Yani biriyle dava açarsanız öbürüne de başkası kullanabilir. E, ki bu bir felaket olur arkadaşlar. O zaman nüshalar numaralandırmalı ve metne yazılmalıdır diyoruz. Ö S Y M'nin sevdiği tuş noktalar var. Bak, tek nüsha ibaresi yoksa şöyle tek nüsha ibaresi yoksa hamil, yani poliçeyi elinde tutan kişi kendi masrafına kendi masrafına olmak üzere nüshaların, yani diğer nüshaların diğer e, nüshaların verilmesini ne yapabilir? İsteyebilir. Verilmesini isteyebilir. Şimdi bak, e, iyice somutlaştırıyorum. Olayı iyice anlayın arkadaşlar. E, diyelim ki poliçeyi bana bir ciro etmiştiniz. Ben de diyorum ki ya ben bir poliçeden birkaç kopya daha almak istiyorum. O zaman önce ne yapıyorum?
Size başvuruyorum. Siz de öncekine, o da ona. En başta kim varsa ta düzenleyene kadar herkes birbirine zincirleme şekilde burada başvurmak zorunda. Yani herkes cirosunu yeni nüshaya tekrar yazıyor. O zaman bak yine bir kritik e, cümle gelsin, sınav cümlesi. Yeni nüsha istendiğinde, istendiğinde eski ciro zinciri yeni nüshaya taşınmak zorunda. Nasıl arkadaşlar, anladınız değil mi? Açıklayıcı olması için elimden geleni yapıyorum. E, bu somut bir e, bu dersi kıymetli evraklar, kıymetli evrak hukukunu. Şimdi gelelim nüshalar arasındaki ilişkiye. Şimdi ödeme yapılan nüsha vardı. Ödeme yapılan nüsha diğerlerini düşürür mü arkadaşlar? Diğerlerini düşürür mü? Şimdi poliçelerden bir tanesi üzerine ödeme yapıldı diyelim. Bu diğer bütün nüshalardaki hakları düşürür mü? Evet arkadaşlar, düşürür ama bak dikkat ediniz. Bu poliçede ödeme yapılınca diğer nüshalar hükümsüzdür diye yazmasa bile bu geçerli. E, istisna mı dediniz? E, tabii T T K'da istisnalar e, bitmez. Bak şimdi hemen geliyor. Eğer kabul edilen bir nüsha var. Tamam mı? Eğer kabul edilen bir nüsha var. Ama o geri verilmemişse, geri verilmemişse muhatap ne olacak arkadaşlar? Hala o nüshadan, nüshadan dolayı evet sorumlu ol- olacak. Sorumlu kalır yani. Sorumlu kalır diyelim. Yani muhatap diyor ki ben bu poliçeyi kabul ettim ama o nüsha hala bir yerlerde dolaşıp duruyor. İşte bu yüzden muhatap o nüsha için hala ne olacak? Borçlu sayılacak arkadaşlar. Peki diyelim ki birden fazla kişiye Nüsha veren ciranta ne olur? Bakalım. Farz edelim ki e, burada ciranta kafasına göre her nüshayı farklı kişilere vermiş. Birini Ayşe'ye, birini Mehmet'e. O zaman ne olur arkadaşlar? Kendisi ve ondan sonra gelen herkes imzası bulunan ve geri alınmamış olan o tüm nüshalardan dolayı e, sorumlu olur. O zaman ne diyoruz? Arkadaşlar, birden fazla nüsha, birden fazla nüsha, birden fazla borç. Geri alınmamış her nüsha, geri alınmamış her nüsha, borç burada ne oluyor? Devam ediyor arkadaşlar. Şimdi akılda kalması için demek ki poliçe birden fazla nüsha olabilir ama numaralar metne yazılmalı. Yoksa her biri ne dedik? Bağımsız poliçe sayılır çünkü. Hamil masrafı kendisine ait olmak üzere ne dedik? Diğer nüshaları isteme hakkına sahiptir. Bak dikkat et, masrafı kendine ait. Bir nüsha ödenirse diğerleri de düşer ama kabul edilen ve geri verilmeyen nüsha için arkadaşlar sorumluluk e, devam edecek. O zaman e, ne diyorum kapanışta? Poliçe bir tane görünür ama görünmeyen sorumlulukları çoktur. Nüsha çoksa dikkat çok daha fazla olmalıdır diyoruz. Şimdi gelelim e, poliçe nüshalarında kabul şartımıza. E, kabul şartı, şer, şerhimize, <laughs> kabul şartı diyorum, kabul şerhi. Neymiş bakalım bu kabul şerhi? E, şimdi bir poliçe düşün. Diyelim ki bunu muhataba kabul et diye gönderdik. Yani bir nevi bak bu borcu kabul et, altına imza at dedik. Ama dikkat, kabul için gönderilen nüsha dışındakiler ortalıkta dolaşıyor. E bu durumda işte kurallar devreye giriyor arkadaşlar. Yani kim ne yapacak? Kim ne yapacak biliyor musunuz? Birinci e, kuralımız, nüshalardan birini kabul için gönderdiniz. Tamam mı? Gönderdiniz. E, bu nüshayı kim tutuyorsa onun adını diğer nüshaların üstüne yazmak zorundasınız. Yani kime yollandı? Kime yollandı? Kimde kaldı?
Nedir bu? Açıkça belirtilmelidir arkadaşlar. İkinci kuralımız, kabul için gönderilen nüsha kimin elindeyse, kimin elindeyse bu kişiye düşen bir görev var arkadaşlar. Ne o? Nüshayı alıp asıl hamil olan kişiye teslim etmek. Kişiye teslim etmek arkadaşlar. Bunu da anladık, değil mi? Ya peki ya teslim etmezse, yani teslimden kaçınırsa ne olacak? O zaman işte kabul için gönderilen nüsha istenmesine rağmen kendisine teslim edilmemiş olacak. Diğer bir nüsha üzerinde de kabul veya ödeme sağlanmamış olacak. E bu iki durumda da e, durumu ne yapmak durumundasın? İşte bunlar söz konusuyla söz konusuysa protestoyla belgelendirmenin şart oluyor artık. Tamam mı? Belgelendirmek şart oluyor. Demek ki arkadaşlar teslim yoksa bak gayet açık, teslim yoksa ne var? Protesta, protesto, protesto var. Yani burada sana ne doğuyor? Başvuru hakkı doğuyor arkadaşlar. Şimdi bak dinle. Diyelim ki siz Ahmet olarak poliçeyi muha- muhatap Mehmet'e kabul ettirmek için gönderdiniz. Mehmet de aldı ama size geri vermiyor. Siz de gidip yeni nüsha üzerinden ödeme almaya çalıştınız ama o da olmadı diyelim. O zaman ne yapıyoruz işte? Notere gidip e, protesto çektirebiliyorsunuz. Artık bu protesto sayesinde ne olmuş oluyor? Başvuru hakkınız e, doğmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim poliçe suretlerine. Şekil ve hükümlerinden bahsediyor mevzuat. Paralel gidiyorum biliyorsunuz mevzuata. Çünkü bir tane soru bile kaçırmanızı istemiyorum arkadaşlar. Şimdi poliçenin bir de neleri var arkadaşlar? Ee, suretleri var. Nüsha ile bak karıştırmayın. Nüsha eşit değil suret. Nüsha düzenleme anında hazırlanan eş poliçelerdi. Değil mi? Eş poliçelerde. Ama suret ise fotokopi gibi sonradan çıkarılan Öyle düşüneceksin. Fotokopi gibi sonradan çıkarılan ama resmi özellik taşıyan tabii ki e, belgelerdir. Her poliçe arkadaşlar hamili, her poliçe hamili, yani elinde e, poliçe olan kişi bu poliçeden suret çıkarabilir. Ama bu suret öyle kafaya göre tabii ki hazırlanmaz. O zaman yazıyorum şuraya. Her poliçe hamili, yani elinde elinde poliçe poliçe olan kişi e, bu poliçeden bu poliçeden ne yapabiliyor? Suret çıkartabiliyor. Ama tabii ki bu suretin de e, şartları var, kafaya göre hazırlanmaz dedik. Neymiş bakalım o şartlar? E, birinci şartımız aslındaki aslındaki tüm kayıtları, tüm kayıtları. Yani işte nedir onlar? Cirolar, metin, e, tarih, her şey arkadaşlar aynen içermeli. Hatta nerede son buldu, nerede e, son buldu, bulduğu, e, bulduğu bile ne yapılmalı? Açıkça surette e, belirtilmeli. Yani e, suret poliçenin aynası, bak burada yansıtmazsa ne olacak? Geçersiz olacak. Peki bu suretler e, ne işe yarıyor arkadaşlar? Sureti de ne yapabilirsiniz? Ciro edebilirsiniz. Ciro edebilirsiniz. Mesela aval, hani o kefalet işlemi suret üzerine yazılabiliyor. Yani aslında asıl gibi ne yapıyor arkadaşlar? İşlev görüyor. Hatta çoğu zaman elinde suret olan kişi de poliçeyi sanki asli senet gibi e, burada kullanabiliyor. Ama ne dedik? Ö S Y M'nin tuzağına nüsha eşit değildir suret. Tamam mı? Çünkü nüsha düzenleme sırasında oluşturulan örneklerdir. Nüshalarda ne vardı? Numaralar.
Değil mi? Numaralı olur nüshalar. E, suret e, sonradan e, çıkarılır. Hani fotokopi gibi dedik ya, ama aslına e, sadık olurlar. Sadık olmalıdırlar tabii. Şimdi nüsha arkadaşlar kitabın e, kitabın hani ilk baskılarıdır. Baskısı gibi düşünün. Ama suret işte fotokopi gibi ama içeriği ne dedik? As aslı birebir aynıdır arkadaşlar. O zaman e, şu, bu bölümü şöyle bitiriyorum. Üç tane altın kural. Lütfen kulaklarını iyi aç, dinle. Kabul için gönderilen nüsha kimdeyse adı diğer nüshalara yazılıyor muydu? Evet. Teslim reddedilirse ne hakkı doğuyor? Protesto varsa başvuru hakkı doğuyordu. Suret poliçe ile aynı hükümleri doğurabilir ama aslında ne yapmalı dedik? Sadık olmalı dedik. <clears throat> Yani poliçe hukukunda ayrıntı kaçıran arkadaşlar sınavda kaybeder. Nüsha kimde, suret ne kadar sadık? E, cevap belli. T T K her şeyi burada ne yapmış? Yazmış. E, bize de bunları e, hoca olarak sizlere açıklayıcı bir şekilde yorumlamak e, düşüyor arkadaşlar. Senet aslının teslimi. Şimdi senet aslının teslimi. Suret varsa asıl nerede? Şimdi düşün arkadaşlar, elinizde bir poliçe sureti var. Her şeyi birebir içeriyor ama o suret sonuçta bir fotokopi, fotokopi gibi aslı bir yerde duruyor. İşte şimdi mesele şu: asıl kimde, teslim etmeli mi, etmezse ne olur? İşte T T K e, bu senaryo içinde bize çok net kurallar koymuş. Onun için ne yapmamız lazım? Onları sizlere doğru bir şekilde şimdi e, yorumlamamız lazım. Senet aslının e, teslimi dedik. Suretin ne göstermesi gerekiyor? Şimdi bunları konuşacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar suretin ne göstermesi gerekir? Yani bir suret çıkarıldıysa bu suretin üzerinde senet aslının kimin olduğu açıkça gösterilmelidir. Senet aslının, değil mi? Senet aslının Kimin olduğu asıl açıkça gösterilmelidir. Yani bu sureti gören kişi ha poliçenin orijinali falanca kişideymiş diyebilmeli. Evet, o zaman suret asıl kimde olduğunu mutlaka ne yapıyor arkadaşlar, bize belirtiyor. Bunu unutmayalım. Aslı elinde, aslı elinde, elinde bulunduran ne yapmak zorunda o zaman? A, e, bu senedi suretin yetkili hamiline, yani hak sahibine vermek zorunda. Evet, aslı elinde bulunduran kişi ne yapmıyormuş? Ne yapıyormuş? Suretin yetkili hamili, yetkili hamiline, yani hak sahibine, bunu hak sahibine ne yapmak zorunda? Vermek zorunda arkadaşlar. Ben vermem, bende kalsın bak diyemiyor. Çünkü senet aslı hala dolaşımda ise hukuki güvenlik bu zaman ne olur? E, zedenilir tabii ki. Teslim etmezse, kaçınırsa ne dedik? Hamil başvuru hakkını kullanabilmek için protesto yaptırmak zorunda. Senet aslını istediğini ama teslim edilmediğini bir protesto ile artık ispatlarsa suretteki cirantalara ve aval verenlere karşı da işte ne yapmış olacak, hakkını ileri e, sürebilme, e, sürebilecek arkadaşlar. Şimdi diyelim ki elinizde suret var. Üstünde yazıyor asıl Mehmet'te diyor. Mehmet'e gidiyorsunuz, senedi ver diyorsun, vermiyor. E bu durumda hemen notere gidip protesto çektiriyorsun işte. Mehmet aslı teslim etmiyor diyorsanız bu protestodan sonra artık Mehmet'ten sonraki cirantaya ve suret üzerindeki aval verene başvurabilirsiniz. Evet, demek ki üstüne basa basa söylüyorum, protesto varsa suretteki haklara başvuru var arkadaşlar. Peki aslına yazılan geçersiz cirolar. Şimdi çok kritik bir detay açıklayacağım size. Suret düzenlenmeden önce senedin aslında yer alan son cirodan sonra şu ifade yazılmazsa, bundan sonra bundan sonra sadece bak sadece suret üzerine ciro yapılabilir.
Eğer bak bu yazılmışsa işte arkadaşlar, o, o andan sonra aslına yazılan ciroların hiçbir hükmü yoktur. Yani hangi cirolar geçerli olacak? Artık sadece suret üzerine yazılan, sadece suret üzerine yazılan e, cirolar geçerli olacak arkadaşlar. Bak Ö S Y M şu kuralı çok seviyor. Diyor ki aslında sonradan yapılan cirolar, aslından sonradan yapılan cirolar geçersizdir. Hayır. Çünkü senette bundan sonra sadece surete yazılır denmiştir. Tamam mı? Yani aslından sonradan yapılan cirolar geçersiz değil. Çünkü senette e, bundan sonra sadece surette yazılır denmiştir. Bak şimdi e, şöyle üç e, cümleyle tekrar e, özetleyeceğim. Suret asıl kimin elindeyse açıkça belirttik. Aslı teslim etmeyen kişiye karşı ne oldu? Protesto hak varsa doğdu. Sadece surete ciro yapılır, kaydı varsa aslındaki cirolar geçersiz olur. Suret bir fotokopi değil, senettir. Ama aslı asıl ortadaysa güvenlik yoktur. Tamam mı? Aslı kimdeyse sorumluluğu da ondadır dedikten sonra arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.